Kim der ki sadece üç malzemeyle bu kadar lezzetli, ağızda dağılan bir şölene imza atılabilir? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımızın zamansız klasiği, ağızda eriyen dokusuyla un kurabiyesi hazırlıyoruz. Bu tarifin sırrı basitliğinde gizli. İlk olarak geniş bir karıştırma kabına bir su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı pudra şekerini alıyoruz. Bu ikiliyi güzelce karıştırmak, kurabiyemizin o meşhur, ağızda dağılan eşsiz kıvamını elde etmenin ilk adımı. Unutmayın, bu ilk karıştırma, kurabiyenin iç yapısındaki boşlukları ve gevrekliği oluşturan kritik bir emülsiyonun temelini atar. Şimdi sıra geldi unumuza. iki beş su bardağı unu yavaş yavaş karışıma ekliyoruz. İlk başta spatula ile nazikçe toparlayın, hamur kendini biraz toparlayınca elinizle yoğurmaya geçin. Ama dikkat, hamurumuzu çok fazla yoğurmamalıyız. Amacımız gluteni aşırı aktive etmek değil, kum kum kıvamında, ancak şekil aldığında kolayca bütünleşen bir hamur elde etmek. Hamurunuzun tok değil, hafif dağılabilir ama avucunuzda sıkıldığında kolayca birleşen bir yapıda olması gerekiyor. Hazırladığımız hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp, avucumuzda yuvarlayarak, yağlı kağıt serili fırın tepsimize diziyoruz. Ardından bir çatal yardımıyla kurabiyelerin üzerine nazikçe bastırarak estetik bir yıldız veya çizgi motifi veriyoruz. Bu hem görselliği zenginleştirir hem de pişerken kabarmasını dengeler. Kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında, üzerleri çok hafif renk değiştirene kadar yaklaşık on beş ila yirmi dakika pişiriyoruz. Fırından çıktıklarında o narin yapılarının bozulmaması için tepsiden hemen almayın, en az on dakika kadar tepside dinlenmelerine izin verin. Bu süre kurabiyelerin kıvamının oturması ve dağılmaması için oldukça önemlidir. Ve son dokunuş. Kurabiyeler hala sıcakken üzerlerine bolca pudra şekeri serpiştiriyoruz. Sıcaklıkla buluşan pudra şekeri, kurabiyelerin her yanına eşitçe yapışarak o göz alıcı bembeyaz görüntüyü tamamlayacak. Şimdi gelelim klinik beslenme açısından önemli uyarılara. Bu enfes un kurabiyesi, yüksek oranda şeker ve rafine un içerir. Bu nedenle, diyabet hastaları, insülin direnci olanlar veya kan şekerini dengede tutmaya çalışan bireyler için porsiyon kontrolü hayati öneme sahiptir. Ayrıca, bu tarif gluten içerdiği için, çölyak hastaları veya glutene karşı hassasiyeti olanlar için uygun değildir. Kilo kontrolü yapanların da yüksek kalori yoğunluğu nedeniyle ölçülü tüketmesi önerilir. Sağlıklı bir diyetin parçası olarak ara sıra küçük porsiyonlarda keyfini çıkarabiliriz, ancak dengeli beslenmenin temelini oluşturmadığını unutmayalım. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, en güzel tarifler sevgiyle ve bilinçle hazırlananlardır. Lezzet pusulasında kalın, sağlıkla kalın.